Yine yeni yeniden işte Ottoman, işte Divan Alt, işte Tevfik, işte ben. Erciyes Kayak Merkezi'nde 26 Mart 2022 tarihinde yine divan diyoruz. Çünkü Ottoman kapalı, Ottoman kapalı. Yarın hava gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu arada yarın Allah izin verirse sucuk ekmek yarışması var. Geçen sene biliyorsunuz ikinci olmuştum. Bu sene bakalım. Nasıl? Evet, evet. Sis pus diyordu hava. Sus pus, sis pus, impus. Bir de impus çivatamız var bizim. İmpus çivatamız var, alyan başlığı. İşte bu. Divan güzel. Başlangıcı güzel. Şu metrelere kadar güzel. Oo. Ama ileride bol kar yapmış, tipi yapmış. Tipi yapmış, o yüzden dikkat etmek gerek. Erciyes Kayak Merkezi'nde pistler bastırsa da bazı yerlere kar birikmiş. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. Temkinli olmakta fayda var. Erciyes Kayak Merkezi'nde divandayız. Uzman kayakçıların, proların, bazen de acemilere ev sahipliği yapan bu pistlerdesiniz. Anlatmaya gerek yok. O kadar set oluşmuş ki bak, normalde buralar böyle olmaz. Böyle olmaz. Niye orada bir set oluşturmuşlar? Hiçbir anlam veremedim. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bile bakmadan gidiyorum. Hacı, bu ne kadar kar ya? Bu erir mi? Bu erir mi kar? Vallahi gidiyor. Abi dikkat et abi. Nasıl, var mı sıkıntı? Nasıl bol kar? İyi mi? Tamam. Sol tarafın uçurum. Derenin içine doğru uçurum. Ona göre dikkat et. Tamam. Belli bir şeyden sonra gerekirse derenin içine girersin. Dikkatli git. Dikkatli git abi. Görüşürüz. Evet, batonunu düşürdü. Az önce teleferikte tanıştık. İstanbullu abimle, ismini de sormadık. Nasıl alacağını tarif ediyorum abime. Dolayısıyla Tevfik önden yardırıp gidiyor. Tevfik önden yardırıp gidiyor. Yardırıp gidiyorsa biz de yardırıp gidiyoruz. Divan güzel. Divan güzel. Pist güzel. İşte bu. İşte bu. Bazı yerler tipiden dolayı kar yapmış. Bol kar yapmış. Dikkat. Dikkat et.
Allah Allah. Ay. Dikkat et, sonra aşık olursun. Dikkat et, sonra bağlanır kalırsın. Dikkat et, gözlerinde gördüm vallahi. İşte bak, çok büyük işte bunlar. Bunlar tehlikeli arkadaşlar. Bu birikintiler tehlikeli. Reis aman dikkat et ya. Yani sert, sert yumuşak, sert yumuşak. Tam böyle kaza şeyi var ya, potansiyeli var yani, Allah korusun. Dikkat, dikkat et hacı, dikkat et. Evet, şiir gibi kayakçı geliyor. Şiir gibi de geçti. Şiir gibi de geçti. Özellikle kayakçı arkadaşların bastırılmış pistlerde toz kar yığıntısına dikkat etmeleri gerekir. Her zaman söylüyorum. Pistler ilk turda bastırıp gelinmez. İlk tur tanıma turudur. İlk tur ısınma turudur. O yüzden her pistte mutlaka kaydığınızda ısınmanızı yaptıktan sonra pist tanıma turu mutlaka atın derim sevgili kayakseverler. Evet, bu cumartesi sabahında Erciyes Kayak Merkezi'nde bastırılmış yerler, yumuşak yerler birbirine karışmış ama bence gayet keyifli, bence gayet güzel. Besmelemizi çekeceğiz. Ayet-el Kürsümüzü okuyacağız. Ya Allah, Bismillah deyip ana baba duası alıp, rızası alıp Erciyes Kayak Merkezi'nde şiir gibi kayan kayakçının peşindeyiz. Tevfik'i bıraktım. Bir canın hoşuna gider. Bir ara bikiniyle kayan bir seyirci denk geldi, kayakçı. O arada önümde de Hakan kayıyordu. Dedim ki ya boş ver Hakan'ı, öndekini çekelim falan deyince tabii kahkahayı bastı Bircan. Her defasında durur durur onu anlatır. Ya abi yani insan güzelin peşinden gider. Ya adam güzel kayıyor yani, ne yapalım? Şiir gibi kayıyor. Bir estetik kayan var. Bir yani evet. Aksiyon için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Tevfik'e de teşekkür ediyoruz.